Barış Bey selamlar.
Evet Egemen Bey, iyi günler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun.
Ne yapıyoruz bugün?
Evet, geçtiğimiz bölümde bildiğiniz gibi siber cehaletimizi azaltabilecek dizi ve filmleri konuştuk.
Film konuştuk.
İzleyebilecekleri önemli eserler aktardınız. Çok da teşekkür aldık. Ben de onları önden bir iletmek isterim.
Sağ olun. Aslında daha fazlasını da ekleriz de yani. Platformumuzdan yayınlarız.
Tabii.
Sosyal medyamızı takip etsinler.
Etsinler. Oradan da iletiriz değerli seyircilerimize.
Aynen.
Film sektörü deyince de geçen gün ilginç bir habere denk geldim. Önce ondan çok kısa ben bahsetmek isterim. Diyor ki haberde ünlü İngiliz film yönetmeni, senarist, yapımcı Christopher Nolan'ın Artvin'in Borçka ilçesinde film çekimi yaptığı.
Yani evet.
Bu çekimlerde kullanılan dronlara silahla karşılık verilmemesi için belediye tarafından anons yapıldığı bir haber, bir video var. Videoda şunu diyor: lütfen silah seslerine karşılık vermeyin, drone'a ateş etmeyin. Silahlar kuru sıkıdır. Drone ise uçan bir kameradır. Havada asılı durur. Uzaktan kumanda ile sürülür. Beyaz renklidir. Arı kovanı gibi vızıldar ve leyleğe benzer.
Sevgili Borçka Güzelyurt köyü sakinlerinin dikkatine, köyümüzde devam eden film çekimlerinin silahlı aksiyon sahneleri kuru sıkı silah ve drone ile çekilecektir.
Drone ne ya?
Lütfen tabanca seslerine karşılık vermeyin, drone'a ateş etmeyin. Silahlar kuru sıkıdır. Drone ise uçan bir kameradır. Havada asılı durur, uzaktan kumandayla sürülür, beyaz renklidir, arı kovanı gibi vızıldar ve leyleğe benzer.
Uçan kamera mı?
Tüm köy sakinlerine duyurulur.
Aha şu mu ya? Aha aha aha. Şu mu olan? Aha kayboldu. Aha. Aha bak aha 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 geliyor aha. Nasıl uçuyor ya?
Son derece <laughs> değerli bir bilgi verdin. Bu arada Christopher Nolan geçen bölümde belki de konuşmamışızdır.
Evet, geçen bölümde hiç bahsi geçmedi.
Benim bir numaralı yönetmenimdir. Dolayısıyla Christopher Nolan'ı tek geçerim diyebilirim. Nerede tanımıştım kendisini? Memento diye bir film vardı.
Çok iyidir.
Yıl yanılmıyorsam 2000 bandıydı diye hatırlıyorum.
Evet.
Memento akıllara işleyen belki de ilk önemli yapıtıydı sevgili abimizin. Ondan sonra tabii müthiş filmleri var. Ne bileyim Insomnia'yı çekti. Ne bileyim The Prestige diye müthiş bir filmi var.
Evet.
Efendime söyleyeyim Batman Begins belki hatırlayacaktır sevgili dostlarımız. Ondan sonra tabii ki işte Interstellar.
Interstellar.
Tabii ki Oppenheimer var son dönemde.
Oppenheimer var.
İşte Tenet var.
Evet.
Yok efendim Inception da onun.
Evet.
Velhasıl Christopher Nolan bir yana, sinema endüstrisi bir yana diyorum. Artvin Borçka'ya geldiği <laughs> gerçek değildir diye düşünmekteyim.
Evet tabii. Yani evet.
Zaten sadece şu haberden dolayı da adam bence burada silahlı bir çekim yapmaz zaten.
Evet.
Silahlı Sahne çeken biri Karadeniz'e gelmemeli yani <laughs> zaten. Haberi de mantıklı yani, belediyenin duyuru yapması hoşuma gitti. Yani bunlar kuru sıkıdır. Ses duyunca siz de çıkıp camdan atmayın diye.
Evet.
Mantıklı. Bizim insanımız, biz de Karadenizliyiz. Dolayısıyla cabbar bir insandır malumun. Hiçbir şeyin altında kalmaz. O yüzden Christopher Nolan'ın tercih etmemesi gereken bir yöre olduğunu <laughs> düşünüyorum. Daha sakin yörelerde filmlerini çeksin. Hani bunun Borçka'ya gelişi Tchaikovsky'nin Trabzon'a gelişi gibi bir hikaye.
Evet.
Öyle bir hikaye var. Niyeyse kaynakları genelde Türk web sitelerinde olan 1886'da Tchaikovsky'miz, biliyorsun ünlü besteci, müthiş klasik müzik eserleriyle gönlümüzde taht kurmuş olan abimiz. 1886'da Trabzon'a geliyor, hayran kalıyor diye çok araştırdım onu. Türkiye kaynaklar harici bir kaynak görmedim orada. Yani bizim bir takım web sitelerinde var ama yani varsa da bilen gerçekten mesajlarda, şimdi bizim hani yaptığımız yayınlarda hemen altına köpürüyor ya millet, dikeliyor. Ne biliyorsun lan diye, hani sanki Tchaikovsky ile çay içmişçesine kudreti olan dostlarımız. Benim memleketim Trabzon, gelsin isterim. Of'a gelsin, orada mutluluk yaşasın isterim. Ağırlansın orada. 1886 belediyemiz kurulmuştu bizim. 1874. Belediyede ağırlardık onu. Dolayısıyla <laughs> yani mutlu ederdi gelmesi isterdim. Ama sanki tam doğrulanamayan bir haber gibi geldi bana. Christopher Nolan da böyle.
Evet.
O yüzden orada çekmemesi gerekir o yapıları. Doğru yer değil.
Evet. Katılıyorum.
Bu hafta konumuz ne?
Bu hafta konumuz yeni dünya yetkinlikleri. Yani bu AI'ın, yapay zekanın, dijitalliğin, teknolojinin bu kadar arttığı bir ortamda ve dönemde hangi yetenekler, hangi yetkinlikler artık ağır basar, hangisi daha önemlidir?
Çok sevdiğim bir alan.
Sizin düşüncelerinizi burada almak isterim.
Evet, bu bana çok geliyor bu soru. Malumun işte konferanslarda, radyoda, orada burada, arada televizyonda da olmak üzere bir yerlerde boy gösteriyoruz. Sorulan şöyle bir soru var bana. İşte kimisi Barış Bey, kimisi hocam diyor. Son günümüz dünyasında bu kadar dijitalleşmiş bir dünyada insanların çalışma hayatında barınabilmesi zor. Dolayısıyla diyorlar nelere önem vermeliyiz de hani işimizi kaybetmeyelim, yapay zeka elimizden almasın falan filan. İlk üçünüz var mı diyorlar. Top üçünüz. İşte ilk 5 yetkinlik falan. Ben 9'la mutlu olabildim. Çünkü o kadar kısa bir listede insanları kudretli kılmak bana zor geliyor. Madde 1, dijitalleşme, yapay zeka ve bilgisayar bilimi diyeyim. O yüzden artık bugünün dünyasında bilgisayarı ben anlamıyorum, kullanamıyorum. Ay dokümanı PDF'e çeviremedim. İşte şeyin formatı neydi? Dosyasının şeyini uzantı... Ya bunun çok barınabileceğini düşünmüyorum yakın dünyada. O yüzden herkesin bilgisayar öğrenmesi lazım. Yapay zekayı kullanması lazım. Bunu kullanmamak bence taca çıkarır bizi. Birinci maddem bu. İkinci maddem, her ne kadar memleketimizde çok tohumları ekilmese de, çocukluğumuzdan beri böyle yetiştirilmesek de, eğitim öğretim sistemimiz de bunu çok desteklemese de inovasyon ve yaratıcı perspektiflerle düşünebilme diyorum. Dolayısıyla biraz bu yönümüzü Yani mevcut sistemin, düzeneğin dışından bakabilmek, değişik, daha ütopik, radikal, marjinal belki fikirler üretebilmek, farklı yenilikçi bir şeyler ortaya koyabilmek, kimsenin yakalamadığı bir paterni yakalamak falan, bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla inovatif kişiler daha kudretli olacaklar. Çeviklik konusu. Belki bir programımızı da çevikliğe adarız Sayın Egemen Bey diye düşünmekteyim.
Hı hı.
Lütfen bir bölümde çeviklik konuşalım. Yani agility dediğimiz, agile dediğimiz firmaların çılgıncasına kafa yorduğu o çeviklik. Bu aslında bir iletişim silsilesi demek, bir çalışma ritüeli demek. Dolayısıyla bu kafa yorulması gereken bir şey diye düşünüyorum. Bilmemek artık günah. Çevikliği öğrenmesi lazım iş hayatında olan insanların diye düşünmekteyim. Bunun yanında girişimcilik bence önemli. Yani siz girişimcilik illa bir firma kurmak, yeni bir iş alanı yaratmak değil. Girişimcilik bir risk alabilmek demek ve insanları o riskin çevresinde örgütleyebilmek demek. O yüzden siz bir kurumun bir çalışanı olarak da girişimci olabilirsiniz. Bence girişimcilik bizi iş hayatında tutacak bir diğer yetkinlik. Başka ne var? İnsanı anlama tarafı var. İşte bence bir programı da ona adayalım derim Sayın Egemen Bey. Yani müşteri deneyimi, kullanıcı deneyimi, çalışan deneyimi, yani özne insan olduğu yerde deneyimi nasıl kurgulayabiliriz? İnsan neye göre hareket eder? Ne düşünür? Ne zaman vazgeçer? Neyden rahatsız olur? İnsan bilimi, psikolojisi, mental modeli, sosyoloji, kültürel faktörler. Bunları iyi anlayan insan iş hayatında tutunur ve hala daha da aktif olmaya devam eder diye düşünüyorum. Analitik düşünebilmek. Yani beynimizin sol tarafını iyi kullanmak. Bu ne demek oluyor? Hangi bana veri lazım? Bu veriyi nasıl kullanabilirim? Problem ne? Bunu mantıksal ve rasyonel bir yoldan nasıl çözülür? Burada nasıl bir patern türüyor gibi kabaca bunları paternize etmek, algoritmaları oluşturduğumuz kafamızda analitik düşünmek kudreti. Tabii ki bunun yanında matematik, istatistik. Matematik dünyanın temel bilimidir bana sorarsan. Dolayısıyla matematik bilmemek, istatistik bilmemek. Dolayısıyla bence bunları iyi bilmeli yeni dünyada çalışacak insan. Matematik, istatistik, rakamların aslında her şey bir paterndir dünyada. Her şey rakamsal bir boyutu var. Bir şekilde numerik ifade etmek istiyoruz. Bunları önemli görüyorum. Tabii ki çalıştığımız iş alanını bilmek. Ya bankacıysak bankayı bilmek, sigortacıysak sigortayı, e-ticaretse e-ticaret, üretim alanındaysak üretim alanı, işte esnafsak ne satıyorsak o alanı iyi çözümlemek. Belki de bunların arasında en kolay edinebileceğimiz şey bu. Kendi iş alanımızı bilmek ve son olarak da yaptığımız işi satabilmek diyelim. Yani yaptığımız işin iletişimini kurmak. Bir işi yaptık, o işi ambalajlayarak ilgili kişilere bunu yönlendirmek. Bizim yazılım tarafında çok vardır. Çok mülakatlara girdim öyle. Şey diyorlar bana işte, ya bu arkadaş çok iyi kod yazıyor ama konuşamıyor diyorlar bana. Ya da işte çok konuşamıyor derken o anlamda değil de şey anlamda yani çok konuşmak istemiyor. Daha kapalı bir adam. Kendi haline bırakırsam müthiş yazılımlar geliştiriyor ama birine anlat dersen sevmiyor, mutlu olmuyor. Şimdi bence artık hani bizim bu yazılımcılar üzerindeki bu etiketi de bir kaldırmak istiyorum. Hani yazılımcı antisosyaldir. Yazılımcı insanlarla ilişki kurmak istemez. Yazılımcı mümkün kalmadıkça Gerekli olmadığı durumda konuşmaz lafı. Bence bu yalan bir laf yani. Ben de yazılımcıyım. Hayatım boyunca konuştum, konuşmaya devam ediyorum. Dolayısıyla ama hani şu şöyle bir seslenmem var tabii yazılımcılara. Yani izole kalmak, kendi kendimize olmak, insanlarla ilişki kurmaktan mutlu olmamak, mümkün mertebe o yazılımla, yazılım ortamıyla mutluluğu kılmak. O da bence yeterli değil. Yani iyi bir yazılımcı yaptığı yazılımı satabilen insan, yaptığı yazılımı anlatabilen insan, yaptığı yazılımdaki algoritmayı insanlara açıklayabilen kişi. Dolayısıyla bana sorarsan ekipin en sosyal bireyi olması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden ben hani o mülakatlarda çok tekniği kudretli ama sosyal iletişimi daha zayıf dedikleri kişileri görüyorum zaman zaman. Çok beni etkilemiyorlar açıkçası yani. Ben iletişim kurgusu, yapılan işi ambalaja sokup satabilmek, sosyal yazılımcıları seviyorum. Espri yapan, mutlu olan, iletişim kuran, toplantıları zul görmeyen, müşteri iletişiminden rahatsızlık duymayan, dolayısıyla bütün o iletişim ağının içerisindeki merkez kurguda yer alan yazılımcılar beni daha çok etkiliyor. Böyle yazılımcılar da dünya kadar var. O yüzden biz hani onu öyle diyelim, kabuğuna çekilen yazılımcı değil, kabuğunu kırıp patlatıp insanlarla mutlu olan yazılımcı hedefindeyiz. Hep ben kendi adıma da öyle olmaya çalıştım. O yüzden 9 yetkinliğim bu. Biraz uzun oldu, kusura bakma ama yani günümüz dünyasında bu kadar otomasyon var, dijitallik var, yapay zeka, makine öğrenimi, çılgın ortam, nesnelerin interneti, bütün smart cihazlar. Burada nasıl tutunacaksın iş hayatında? Yarın sana ihtiyaç olması için bunları bilmen lazım. Bunları bilen kişi strateji koyabilir, firmayı yönlendirebilir, akıl alabilir, akıl koyabilir ortaya. Dolayısıyla başka çaremiz yok diye düşünüyorum. Bendeki yetkinlik seti bu.
Ne güzel. Çok sağ olun.
Evet.
Size şimdi ters bir soru sormak isterim. Yani işin bir de koltuğun diğer tarafından bakmanızı rica edeceğim.
Allah Allah.
Yani şöyle, bir kişiyi sizce şirkette nasıl tutabiliriz?
Evet.
Yani yetkin kişileri de bu bahsettiğiniz yetkinliklere sahip insanları, evet, bunları şirkette kaybetmeyelim.
Bu bahsettiğim yeteneğe sahip insanları kaybetmeyelim.
Nasıl kaybetmeyelim?
Yani o zaman şunu mu demeye çalışıyorsun bana? Zaten bu insanlardan az var.
Evet.
Bu bahsettiğimiz 9 yetkinliğe sahip olanlardan. Ama olanları da elde tutmak bir o kadar zor mu?
Çok zor. Turnover çok yüksek.
Bu herhalde böyle istatistiken bunlara bakılmış. Yani bu aralar işte bir şirkette çalışma süreleri ortalama, bizim IT sektörü bu anlamda bence en darbeli sektördür.
Evet.
İşte 1-3 yıl bandında bir ömür biçiliyor insanlara falan. İstikrar biraz az. Uzun süre sebat etme, bir yerde kalmak, kalıcı olmak. Bunun için tabii çıldırasıya çalışıyor. İK'larımıza sesleniyorum. Seviyorum sizi. Müthiş hareketler yapıyorsunuz. Kişisel gelişim, eğitimler alması insanların, kariyer anlamında genişlemesi, daha fazla sorumluluk vermek, yan haklar, müthiş yan haklar, müthiş eğitim fırsatları ama günün sonunda <laughs> maalesef geldiğimiz yer en fazla parayı veren en fazla düdüğü çalıyor. O yüzden yetkin personeli şirkette tutmanın yolu para vermek diyerek olayı farklı bir yere çekiyorum.
Yani İK, o yüzden beni İK konferanslarına az çağırıyorlar. İşte bunlar çünkü tartışılıyor orada. İşte efendim harika yan haklar belirledik. Acayip esnek bir çalışma modelimiz var. Mutluluktan çıldırıyoruz. Şöyle uzaktan çalışıyoruz. Böyle cinnet geçiriyoruz diye. Ama para vermiyoruz hani. Ulan hani asıl yapman gereken şey o. O yüzden yani ben şeye çok inanmıyorum ya. İşte kişisel gelişim, mutluluk falan. Parayı verdin mi personeli tutarsın. Ciddi parayla personele her türlü acıları da tattırabilirsin diye düşünüyorum. Fazla mesai, esnek çalışma, işte duruma göre zor işleri alma, diğerlerinden daha fazla efor koyması falan insanın günün sonunda dönüp dolaşıp kazandığı paraya bakıyor. O yüzden bana şey geliyor yani biraz da nafile çabalar olarak geliyor yani. Şöyle yapalım, esnek yapalım, işte kişisel gelişim olsun, şöyle bir eğitim platformumuz var. Orada insanlar mutlulukla kendilerini geliştiriyorlar. Şöyle oluyor işte şirketimizde oyunlar oynuyoruz, happy hour'lar var falan filan. Ver parayı ya. Bu kadar uğraşacağına maaşını ver adama. Ver parayı, bas, mutluluğa geç. Dolayısıyla bas parayı, tak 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 tak, ak git. Ondan sonra bir şey yapmana gerek yok. Yok efendim kariyer yolculuğu, yok işte yatay geçiş imkanları, şirketimizin mutlulukları, işte akşam özel partiler falan gerek yok. Bunlara para harcayacağına bunları maaş olarak ver. Kapattım. Burası net.
Peki.
Bence böyle, kusura bakma.
Estağfurullah, <laughs> yani kusura bakılacak bir durum yok.
Evet. Estağfurullah.
Ben bir soru sormak isterim. Bir soru geldi yani.
Sorumuz var mı halkımızdan?
Evet tabii. Soru benden değil.
Aa, çok güzel. En sevdiğim yer burası.
Evet.
Egemen Bey, nasıl buluyorsunuz bu soruları bilmiyorum.
Ya
Beni etkiliyor bu sorular.
sorular bizi de çok etkiliyor.
Evet, nasıl bir soru?
Sorumuz şu: İzmir Bornova'dan geliyor.
Evet.
Nil Hanım sormuş. Diyor ki yapay zeka kullanımının...
Bornova İzmir'den Nil Hanım.
Evet, doğru.
Evet, çok güzel bir tesadüf. Sevdiğim bir isimdir.
Evet.
Buyurun.
Diyor ki yapay zeka kullanımının bu kadar artmasından dolayı işimi kaybetmekten korkuyorum.
Evet. Normal.
Sizce bana yetecek minimum yetkinlikte ve eforla <laughs> nasıl iş hayatıma devam edebilirim?
Evet, bu da ters manyel bir soru <laughs> Egemen Bey.
Evet.
Bu da hani kendimi nasıl kudretli kılarım, yapay zekanın olduğu dünyada nasıl alt edilmem değil, bazal metabolizmama tutunarak yattığım yerden hiçbir şey yapmadan ek bir şeyle kendimi gelişime nasıl tutunurum?
Evet. Evet, soru bu.
En sevdiğim insan profili. Dolayısıyla aklıma gelen birinci konu sevgili Nil, şunu tavsiye ediyorum. İş yapıyormuş gibi görünmen lazım öncelik. Bu çok önemli. Yani bir şey yapıyormuş gibi görünüp hiçbir halta yaramamak, bu bir sanat dalı. Kendini bu alanda geliştirmen lazım. Yani dolayısıyla böyle konuş konuş toplantılarda iş karara gelince alma. İşte orada hep yorumlarını beyan et ama iş birine verileceği zaman gözlerini kaçır. Ortamda bir anda sıvış oradan. Yani dolayısıyla görenler o işte yorumu var, fikri var olsun ama yani sonuçta çalışıyormuş gibi görünme sanatı demek istiyorum. Seni bazal metabolizmada bu tutar. Çünkü gerçekte çalışmayacaksın ama çalışıyor gibi şov yapacaksın. Madde bir bu. Madde iki şu. Diyorlar ya iş hayatında ölçümlemek önemlidir diyorlar. İşte metrikler, indikatörler, göstergeler, KPI'ler, bir sürü böyle havalı şey var. Bunların ne olduğunu bil ama hiçbir <laughs> zaman gerçekten gerçek veriler üzerine konuşma. Yani sen metriğin ne olduğunu bil yeter. Ben onu diyorum. Dolayısıyla hani buradan işte Yani altı boş kalsın. O anlamda diyorum. Altını bunun doldurma diyorum. Yani birileri işte şey dediği zaman, turnover dediği zaman ha evet falan onunla ilgili bir yorum yap ama sığ bir noktada kalalım. Dolayısıyla yani işte teknik anlamlarda asla kendini geliştirme. Yani gerek yok. Çünkü senin için zaman kaybı. Onun yerine dizi izlersin. Buradaki yorumum şu. Teknik konularda yine kabaca kelimeleri bilelim. Kelimeleri birazcık kelimelerle oynayabilelim. Ha o kelime bu, bu kelime bu ama hiçbiriyle ilgili bir santim bilgin olmasın. Bu da önemli. Yani kulak dolgunluğunda tutalım kariyerimizi diyorum. Bu da bence önemli. Her alanda kulak dolgunluğunda kalmak. Böyle cümlelerin karmaşık olsun. Sanki bir iş yapıyormuş gibi <laughs> görünmen için kompleks cümlelere gidelim. Sofistike cümleler kuralım. Kısa öz cümlelerden kaçalım. O karmaşıklığın içinde insanlar kaybolsun. Ha ulan hani burada bir şey var. Burada bir değer var olsun. Bu da önemli bir sanat. Bunu da yapmanı bekliyorum. Sahiplen ama sorumluluk alma. Bu önemli. Ya biliyorsunuz işte ben yani burayı sahipleniyorum ne kadar gönlümde falan ama sorumluluk almaya geldiğinde de alma. Çünkü sorumluluk almak demek efor demek oluyor. O yüzden minimalistik yapımızı bozuyor. Böyle genel itibariyle bu iş çok acil de ama hiçbir zaman onu çözme. Yani onu çözen sen olma. Acil işlerden bahset. Hani insanlar bir yere bir şey yetiştiriyorsun zannetsinler. Ama oradaki bir çözüm üretimi asla olmasın. İşin acil olduğunu anlat ama onu çözen sen olma. Çözmeyeceksin. Dolayısıyla öğreniyor gibi yap. Eğitimleri alıyor gibi yap ama hiç öğrenme. O platformların hepsine üye ol ama hiçbirinde bir dakika harcama. Bir sürü eğitim platformu var. Udemy'ler, Coursera'lar, işte LinkedIn Learning'ler hepsi sende olsun ama altı boş olsun. Hiçbirinde bir dakika bile geçirmiş olma. Efendime söyleyeyim, ne bileyim LinkedIn hesabın uzay üssü gibi olsun. LinkedIn profilin orada business hesabın olsun ama altında hiçbir iş olmasın. Tamamen yani altı doluymuş gibi, sanki öğreniyormuş gibi yapıp bir şey öğrenmemen lazım. O yüzden bunları yaparsan tutunacağını düşünüyorum. Yani makyajla işi çözmen lazım altı boş olduğu için. Minimal şeyim bu. Nile önerilerim bunlar olacak. Bunları yapan kişi kalır orada. Bir süre daha kalacağını düşünüyorum. Zira zaten iş hayatı bu arkadaşlarımızla dolu. O yüzden Nil'inki de bir sanat açıkçası. Bornova'ya selamlarımı, yani bizim de yarı İzmirliyiz. Eşimiz mertebesiyle biliyorsun. O yüzden İzmir'imizi seviyoruz. Güzel bir soru. Yani bu da faydacı bir soru. Doğru muyum yani?
Evet, tabii kesinlikle.
Pragmatizm var. Yani diyor ki bana zaten maksimum eforu herkes anlatır. Şuna efor koy, bunu öğren falan. Bana minimum öğrenerek beni burada tut. Yine optimizasyon var bak burada. Az koy çok al mantığı var. İnsan beyninin işleme algoritması bence doğru bir soru. Akıllı biri yani. Saygı duyuyorum ve Nil'e selamlarımı söylüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum ben de.
Tamamladık mı bölümümüzü?
Bölümümüzü bu soruyla birlikte tamamlıyoruz. Çok teşekkürler.
Acaba haftaya neler konuşuruz?
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz orada. Evet, kapattım.